Kanks, chunks, monks. Abi bir iki kutu açalım ya.
Şimdi Semih oyundan çıktım, tamam mı?
Aha.
Şimdi CSGO'ya girdim.
Tamam.
Girdim mi? Giremedim. Çünkü açılmıyor oyun.
Kanka ben nasıl almıyorum? Chat'tekiler biliyordur. Başlatma seçeneklerine bir kod yazıyorsun ya. Bir tane best of the best kasasımız yok mu? Var.
Hadi diyelim bakalım ne oluyor.
Bak bir tane aldım. Kaçarım. Bir tane bundan alırım. 31 sıcı. Geri çıkarım. Bir tane bundan açarım. Batarım. Satarım, geri gelirim. Bir tane Immortal buradan açarım.
Şimdi bu yayına gitti mi? Önemli olan bu. Ekran yakalayı kapatınca bu gidecek mi yayına?
Zarar değil. Bir tane Vibranium açarım. 31. Alır paramı kaçarım. Bir tane Royal Battle. Şunu açarım. Neyse batmadık. Zarar yok. Böyle kar ederim abi. Kaç oldu?
Oyun sesi nasıl kapanıyordu unuttuk ki kanka.
1482. Siz de aşağıdaki linke tıklayarak siteye yönlendirildiğinizde yükleme seçeneklerine LEG 15 yazarak ekstra %15 promosyon kodu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Aslan CSGO'ya mı dönüyor? Yoksa Aslan Süper Team'e geri mi dönüyor? Megic kutuyu açmış.
Kanka niye öyle diyorsun öyle?
<laughs> Eternal Fire Aslan başa doğru. Ananı avradını. Ananı avradını. What a money bro, what a money.
Şu an ekran yok diyorlar. Nasıl yapacağız şimdi? Sen bunu nasıl yapacağız?
Kanka vallahi bilmiyorum ya. Bedava kutu. Chat'tekiler biliyordur, vallahi bilmiyorum. En son kanka 5 ay önce yaptım yayını. En kolay ne yap biliyor musun?
Bu ses nasıl kapanıyor oğlum? Bu ses ne ya? O kafayı yersin.
Haha, İlk defa girince sesler yüksek.
Müzik sesini
Bedavaydı kutu. Bakayım senin yayına. Yoksa Aslan Süper Team'e geri mi dönüyor? Geçmemiş şu an aynen şey. Ekranı siyah ekran.
diyorum ya, nasıl yapacağız bunu kanka? Manks chunks.
Oğlum chat bilmiyor mu? Chat'te birileri bilmiyor mu? Çalıştıra bir şey yazıyor.
Chat'te bilmiyor musunuz lan? Chat.
<laughs> Bağırma lan. Bu ne lan? Boş. O zaman bugün hiç knife kasası açmadık. Knife'in yen. 5x'in yen. 608 dolara basken. Bas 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 bas. Evet. Evet.
661 geldi değil mi? Neyse, eksi 20 dolar sadece. 277, 161, 110. Kârke. Bir 5 daha. Aa, bir tane açtım yanlışlıkla, 5 açacağım ha. Bu ne oğlum? Oğlum bu en ucuz herhalde lan. Gri renk çünkü. Ha yok, iyi. Bir 5x daha. Kanka Üveys seni DC çağırıyor aslan. Biliyormuş o bak.
Tamam kanka. Dur gidiyorum.
Gloves.
Neredesin?
Girdik 1000 dolar. Çıktık 900 dolar. Bir tane daha açalım. Best of the best en sağ altı açar mısın? Tamam, bakacağım. Açacağım lan. Hadi hadi. Kay kay kay. Ah be, bu kaç para ki? Ya 85 dolar ne amına koyayım ya. Neredeydi best of the best? Al en sağ alt mı? 72 dolar. Sen biliyorsun bu iş. Sen bu iş. Bir daha mı en sağ alt? Sen biliyorsun bu iş. Bu sefer en sol üst. Bu sefer en sol üst. Lego. Bu sefer en sağ üst. Ne diyorsun ya? Bu sefer en sol alt. Bu sefer en sağ alt. Bu sefer en sol üst. Aga be, çok kötü oldu. Ben bunu bir yükseltirim chat. Ben bunu bir yükseltirim. 1500 1500 23 dolara girerim. Yapmadığımız iş değil. 22 doları 1500 yaparım ben. Aha geldi. Daha önce yaptık. Olmadıysa karambiti yaparız. Son bir kez daha deneyeceğim. Son bir kez daha deneyeceğim. Bunu deneyeceğim. Daha önce bir kere yaptık. Aha. Siktir ya. Siktir ya. Bir megiç daha. Megiç daha.
Gittikçe eksiye gidiyoruz ya. Bunun da bir ortası yok ki ya. Son Megiç. 3 Megiç. Ay sokacağım jetonuna ya. 5x Sun kasası. Hepsi zarar. Hepsi zarar. Bunlar zayıf. Ucuz kasalar bunlar ya. Bunlar bize gelmez. Bize böyle 5x Medusa lazım. Rambeti yaparsın devam. Batu onu beraberken yapacağız onu kanka. Aa ker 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 ker. Bir şey diyeceğim. Silivri'de Decathlon var mı arkadaşlar? Bilen var mı? Silivri'de Decathlon var mı? 2x Love 700'lük garanti. Tamam lan. Son bir kez daha Glove. Oğlum ben bu Glove böyle şeyler arayınca bulamıyorum. CTRL F ile buluyorum ama. Hangi sırada bu Glove? Bizim seçtiklerimize. Şimdi bir daha arıyorum scroll'la. Farm Life. Evet burada. 2x Glove 408 abi 700 daha garanti diyorsun. Hadi bakalım. 177. Ama artı 10. Bu zarar. Daha sesim gitmedi herhalde ya. Silivri'de Decathlon, Silivri'de Decathlon yok mu? Harbi mi? Cidden yok mu?